Haydi bakalım. Haşhaşiler diye bir grup var ki bir Baba iyi odaklanın bak bu video tehlikeli bir video. Haşhaşiler diye bir grup var ki bilhassa lanetlenmeli ve kendilerinden sakınılmalıdır. Kendilerini satarlar ve gözlerini kan bürümüştür. Ne yaşamak ne de kurtulmak umurlarındadır. Şeytan misali farklı farklı milletlerin jestlerini, kılık kıyafetlerini, Dillerini ve adetlerini taklit ederek kendilerini iyilik melekleri olarak gösterirler. Böylece kuzu postuna bürünmüş kurt gibi bir kez açık vermeye görsünler. Sonları ölüm olur. Hazreti Muhammed'in ölümünün ardından İslamiyet'e liderlik etmesi için halifelik makamı oluşturuldu. Ve bu görevi Ebu Bekir üstlendi. Ancak bir grup bu makamı Muhammed Peygamber'in damadı olan Ali'nin hak ettiğini söylüyordu. Bu fikir ayrılıkları sancılı bir sürecin başlangıcı oldu. Bu makama Ebu Bekir'den sonra sırasıyla Ömer ve Osman geçti. Ali taraftarlarının büyük bir kısmı bu üç halifeyi meşru halife görmüyordu. Ancak Halife Osman bir suikast sonucu asiler tarafından öldürüldükten sonra halk halife olarak Ali'yi seçti. Ortalık iyice karışıktı. Osman taraftarları Osman'ın katili bulunana kadar Ali'ye biat etmeyeceğini açıkladı. Muaviye ise Osman'ın suikastini Ali ile bağdaştırarak ondan intikam almak istiyordu. Titan mı bulundu? Hani lan ne oldu? Hani hiçbir şey yok ben göremedim. Abi Titan'dan açıklama geldi. Nerede amına koyayım? Link atsanız oğlum. Twitter, Twitter mı yok <laughs> Abi açıklama yapılacak. Tam nerede açıklama yapıldı? Var abi la Twitter'ım var da bilgisayarda açık değil. Oğlum bunlar iyi. Enkaz parçaları bulundu. Titanik'in enkazı yakınlarında. Bu ne ya? Reklam çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenliği Twitter'da yaptığı açıklamada Kanada'ya ait bir gemiden okyanus tabanına indirilen CNN Bakalım hemen -N -N Gene e, elbette e, bu e, şu anda gelinen noktanın da çok üzerinde e, Piyasadaki faizler geçerli olduğu halde Gene Türk'te faiz konuşuluyor ya 8,5'ten Arkadaşlar Hayırlı olsun Mete Yani verilebilecek bir tavsiye olmaz baba Neyden eğleniyorsan nasıl rahatsan öyle yayın yapacaksın Bu yayıncılıkta şunu yaparsan şu olur gibi denilebilecek bir şey yok ki CNN CNN News Titan Denizaltı Denizaltının şeyi ne la Submarine mi? Yok la denizaltı İngilizce. Submarinmiş lan abi oğlum benim İngilizcem var lan biraz. İngilizcem biraz var la. News Titan Submarine. E ee, çıkmadı hani. Ya oğlum haber gelmediyse bana niye şey yapıyorsunuz ya? Haber gelince atarsınız işte.

A Number of factors, so anything that can change between now and then, as far as uh, information response, you know, things like that. That's a very important thing to göre. so it's not a hard and fast, you know, timer's up, time to transition. There's a lot of factors that. What role does the amount of oxygen play in one of those factors? And of oxygen left, when It's Buna bir cevabım yok diyor. Bunu bilemiyoruz yani. We'll biraz zor diyor ya. So the weather was. Yep. So actually, I have. Um, I believe the weather on scene today uh, was uh, five to six foot seas. What does that mean? So wave height, five to six feet. Um, I believe it was 15 knot winds. Um, visibility was was very foggy yesterday with very little nose visibility. Görüş açımız çok kötüdi, çok foggy Today and they were expecting better, much better conditions uh, from an aerial search perspective. It's around five six waves today. Yes, and but it's cleared in terms of visibility. Yes. High winds persist. Uh, I was fifteen knot winds. So uh, in terms, of it's it's um it, it's not it, it's about average out there, right? Okay. How long would it take a typical Coast Guard vessel from the U.S., or that matter, from to get on site, if they're running gemiye değişir diyor. Bunun hepsinin hızı farklı diyor. Havaya da göre değişir diyor. İki günden beş güne kadar gidip, well. gidip so, gelirsin diyor Amerika'dan oraya herhalde. Hmm. I don't know. We don't have any ships up there, so I don't know. I don't know an answer to that. The so, Canadian. We're we're trying to find out more information on the Canadian vessels that are. Canada. Canada. the do. The Coast Guard have a, line on a piece of equipment that is capable of going down to the, the Coast Guard, specifically, know um, this. This type of a salvage operation in our expertise as an organization is no. In terms of, yeah. of private companies, if you So future, that's all part of the conversation. you like Command to to. Find out what capabilities are out there. And out the we just haven't received any yet at this point. And you don't expect it to we yet? do. We do expect to get some. Um, like I said, we do have uh, some graphics that we're trying to look to send out this afternoon, um, as well as we've, we've reached out to the aircraft crews to get. Uh, ah, Benji, what the. Them. No, I know with the the ROVs that are on scene today, uh except so there just hasn't been any before. So BC Bulamam Nemo see what we can get to go through that and try to make it. Right now there are no assets on scene that could go retrieve. Is I don't have an I don't know. I don't have an answer to that. Coast Guard assets itself, no, we do we do not have any Coast Guard cutters sure. on scene. No, so the research I just. Ya burada şu an soru cevap oluyor. Bir açıklama yok ki. Adam bir açıklama yaptı. Size çeviririm de. Baya sıkıntılı. Bir bilgimiz yok diyor ya. Bizim orada gemimiz yok. Bilgi veremiyorum diyor. Ben ne olduğunu biliyorlar da açıklamıyorlar arkadaşlar. Kendi fikrim. Şu videoya bakabilirsin. Yaptı. Ormanların kralı aslanı yapar mısın dedim ona. 9-10 yaşlarındaydı. Bayağı Şimdi bu videoyu ne alaka? Biz şu an Titan'dan bahsediyoruz. Sen bize ne yaptın? Brother. <gülüyor> <gülüyor> Titan'dan bahsederken sen ne alaka sihirli kart numaralarını attın bize ya? <gülüyor> <gülüyor> ne o? Şu fotoğraf varmış. Ya bu yalan ya. Ne diyor? Titan denizaltı aracının enkazı Titanik gemisinin yakınlarında bulundu. Özel bir şirket olan Ocean Gate Expeditions tarafından Titanik'in enkazına düzenlenen tur sırasında Atlantik Okyanusu'nda kaybolan küçük denizaltında toplamda 5 kişi bulunuyordu. Enkazı bulunan Titan denizaltı aracının enkaz araştırma çalışmaları sürüyor. Muhtemelen bulsalar şu an her yerde çalkalanırdı o. Bence bu bir enkaz buldular. O Titan'ın enkaz olup olmadığı tam belli değil. Ya adam benim dediğim, benim anladığım adam orada şunu dedi. Hava durumlarında sıkıntı var. Hava biraz şeyli olduğu için, sisli olduğu için e, dün fazla bir yere ulaşamadık diyor yani. Fazla şeyler yapamadık diyor. Ama şu anda hava rahatladı diyor. İşlere bakacağız diyor ya. Öyle düşünüyorum. İşte böyle yakılıyordu. Yani bir haber olursa bizimkiler link ulaştırır bize arkadaşlar. Ve bir süre sonra Ali haricilerden 3 kişi tarafından zehirli bir hançerle saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Ali taraftarları büyük bir yasa girerken halifelik makamı Muaviye'ye kaldı. Bundan sonra Arap dünyasında Muaviye öncülüğünde Emeviler devleti kurulacak ve İslam dünyası artık Emeviler... Bunu niçin izliyoruz? Hasan Sabbah ve Haşhaşiler tarihin en tehlikeli tarikatı hakkında bilgi almak için izliyoruz. İyi taraftarları, Ali taraftarları ve hariciler olarak resmen bölünecekti. Artık kimse kimsenin halifeliğini tanımayacak ve onlarca kişi kendini halife ilan edecek, tamam. halifelik hakkının Ali'de ve Ali'nin soyunda olduğunu düşünenlere Şii denecekti. Şiiler Emevi Devletini hiçbir zaman benimsemediler ve kendilerince Emevi zulmünden kurtulmak için bir öncü beklediler. Muhammed Peygamber'in torunu Hasan Hüseyin ve sonrasında muhtar adında bir kişiyi liderleri olarak çıkarsalardan nafileydi. İkisi de öldürüldü. Ancak Şiiler bir kurtarıcı beklemekten hiçbir şekilde vazgeçmedi. Yıllar geçtikten sonra Şiiler arasında 12 imam denen yeni bir İslam anlayışı oluştu ve Şiiler bu kişileri liderleri olarak gördüler. Bu 12 imamdan 7. ise Cafer es Sadık'tı. Ve kendinden sonraki 8. imam ise aslında oğlu İsmail olmalıydı. Ancak İsmail, 12 İmam geleneğinin sahip olduğu barışçıl tavra nazaran daha savaşçı ve agresifti. Bu yüzden babası tarafından mirastan men edildi ve 8. imam Musa el-Kazım oldu. Ancak İsmail inandığı doğrulardan vazgeçmedi ve kendi öncülüğünde İsmaililik denen bir anlayış doğurdu. İsmailiye mensupları kendini gizleyerek faaliyet... Ya sevgili dostlar anlatamıyorum size herhalde ya da anlamak istemiyorsunuz. İzlemek istemeyen... Kapat çık. Biz izliyoruz ya. abi bildirim gelmiyor baba. Instagram Discord'dan bak. Biz şu an bunu izliyoruz ya. Derde bulundu. İslam'a yeni yorumlar getirdikten sonra Sunni İslam'a karşı mücadele vermek istiyorlardı. Onlara göre doğru bir amaca giden yolda türlü hileler ve kötülükler yapmak suç değildi. İzole ve gizli yaşayan İsmaili mensupları devletlere, şehirlere casuslar yollayarak bilgiler topluyor, bir kurtarıcının gelişine kendilerini hazırlıyorlardı. İşte Hasan Sabbah'ın benimsediği İsmaililik böyle doğmuştu. Ama çok tehlikeli adam. Şimdi bu bilgileri unutmayıp cebimizde tutarak zamanda ileri gidip Hasan Sabbah'ı tanıyalım. Hasan Sabbah 11. yüzyılda adından sıkça bahsettirse de tam olarak nerede ve kaç yılında doğdu? Haşişiler bir yandan da başı bozuklar olarak biliniyor yanlış mıyım o konuda? Bilen var mı onu? Karıştırmayayım da. başı bozuklarda haşiş gibi haşşı oluyor değil mi? Doğu kesin olarak bilinmemekte. İmami şehisinin önemli merkezlerinden olan Kum şehrinde doğduğu rivayet edilir. Dini ve cebileri yüksek bir aileden gelen Hasan Sabbah erken yaşamında iyi eğitimlerden geçti. Felsefe, matematik, fıkıh. Ama zaten eğitimden geçmese böyle bir tarikat yönetemez ya çok zeki ve akıllı biri olmak lazım Onun böyle şeyler için? Yani beynini çalıştırmış olması lazım o dönemlerde. Gı, kelam ve benzeri alanlarla sıkı fıkıydı. Ergenlik dönemlerinde kendi yolunu çizip öncü bir şeyh olma isteğine girdi. Bu sebepten dolayı Rey şehrine yerleşerek eğitimine burada devam etti. 17 yaşına kadar ailesinin mensup olduğu imami şahısına bağlı olsa da Emir Ezerrap adlı bir Fatimi ile tanıştı ve onun sayesinde az önce bahsettiğimiz İsmaili mezhebine girdi. Fatimilerle olan bağı bundan sonra kuvvetlendi ve bu olay onun çevre edinmesinde büyük bir rol oynadı. Bilgisi ve söylemleriyle bulunduğu Rey şehrinde adı sıkça geçmeye başladı. Ancak İsmaili propagandaları ve İsmaili ajanlarla irtibatları dolayısıyla hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Ve 1076 yılında bu şehirden ayrılarak Mısır'a gitti. Gizlenerek geçirdiği bu yıllarda irtibatlarını iyice artıran Hasan Sabbah takipçilerini burada da büyütmeye devam etti. Hızlı büyümesi dolayısıyla yine tüm Şeye benziyor burada. O gebeş bir tane abi var ya. Katleri üzerine çekti ve suikast girişimlerine dahi uğradı. Sonunda buradan da kaçarak İsfahan'a geçti. Yıllar bu şekilde geçerken gittiği hiçbir yerde tam olarak barınamadı ancak gittiği her yerde ses getirmeyi başarıyordu. Bu sayede kendine binlerce mürit bağladı. Müritleri ona o kadar bağlanıyordu ki görenler adeta şaşkınlığa uğruyordu. Bunun yanında Hasan Sabbah müritlerini topluma sızması için köylere, şehirlere ve kasabalara gönderiyor, kendinin ve İsmaili mezhebinin propagandasını yaptırıyordu. Ancak bir mürit ordusu olan Hasan Sabbah'ın planları daha büyüktü kendisi Selçuklu tarafından aranan bir kaçaktı. Bunlar hep AI çizimler değil mi? Kendine bir merkez kurmalıydı ve gözünü Alamut Kalesi'ne dikti. Stratejik bir konumda bulunan bu kale günümüzde İran'ın Kazvin şehri sınırlarında yer alır. Biz... Ancak bu kale Cüstanilere aitti. Kale Sarp Kayalıkların bulunduğu bir dağın tepesindeydi. Deniz mesafesinden 2000 metre yükseklikteydi ve 50 bin metreye kadar çevresini gösteriyordu. Baya taktiksel bir yer yani. Bu sebeple bu kaleye saldırı düzenlemek çok ama çok zordu. İşte bu yüzden kalenin adının anlamı Kartal Yuvası demekti. Kartal yuvası. Hasan Sabbah gönderdiği casuslarla kaleye sızarak kalenin hükümdarını tehdit etti ve yönetimi ele geçirdi. Hasan Sabbah dağın tepesindeki Alamut Kalesi'ne geçişiyle bir lakap kazanmıştı. Dağın Şeyhi Hasan Sabbah Haşhaşiler dediğimiz oluşumuna binlerce mürit topladı. İsmaili mezhebi tarafından beklenen Mehdi gibi görülüyor ve ona peygambermişçesine itaat ediliyordu. Ancak rivayete göre kendi adamları bile onun yüzünü görmüyordu. O yüzünü sadece özel görevler vereceği kişilere gösteriyordu. Haşaşiva Alamut zamanla o kadar ünlendi ki Selçuklu Sultanı Melikşah duruma müdahale etmek istedi ve Hasan Sabbah'ı öldürmesi için Alamut'a ordu gönderdi. Kale aylarca kuşatma altında kalsa da bu yükseklikteki bir kalenin zapt edilmesi göründüğü kadar kolay değildi. Zorlu şartlar yetmezmiş gibi Melikşah kuşatma Zor baba, o nasıl şey sırasında hayatını kaybedince Türk e ordusu geri dönmek zorunda kaldı ancak bununla da kalmadı. Hasan Sabbah ilk defa elini kana bulayan büyük bir suikastı imza attı. Suikastin kurbanı ise Selçuklu Başveziri Nizamil Mülk'tü. O Selçuklu için o kadar önemli biriydi ki kendisine bu yüzden devletin düzeni anlamına gelen Nizamülmülk Mülk namı verilmişti. Nizamül Mülk de bu sırada hamamdan çıkmış bir mahfede oturuyor yemek yiyordu. Bu iki adamdan biri görmüş olduğu bir haksızlıktan dolayı tazallüm ve şikayet etmek için müracaat eden bir insan sıfatıyla sofrasına yakınlaşarak yanında bulunan hançeriyle Nizamül Mülk'e vurdu. Bundan sonra kaçarken ayağı çadırın ipine takılarak yere düşmesi üzerine etraftan Nizamül Mülk'ün adamları yetiştiler. Kendisini öldürdüler. Bu suikasttan sonra Haşhaşilerin adı iyice yayılmıştı belli bir konumda olan Sunni önderleri ve İsmaili tarikatı düşmanlarını avlamaya başladılar. Yönetici, general, vali gibi yüksek statülü insanlar haşhaşilerin hedefleriydi. Abi lan herkes korkuyordur. Şu an var ya bunun dedikodusu bir yayılmıştır. Herkes altına yapıyordur. Hasan Sabbah tarafından görevlendirilen suikastçılar öldürdüğü kişilerin başında durarak Hasan Sabbah'ın adını haykırıyordu. Baksana oğlum çok değil mi lan? İsmaililik adına propaganda cümleleri dökülüyor ve ölümü bekliyordu. Haşhaşiler suikastlarla o kadar örtüştüler ki Avrupa'ya yayılan haşhaşi kelimesi 13. yüzyıldan itibaren batı dillerinde suikastçı manasında kullanılmaya başlandı. Küçük yaşlardan itibaren ailelerinden ayrı yetiştirilmek üzere alıkoyduğu çok sayıda oğlan çocuğu barındırırlar. Blue çağından yetişkinliğine dek aralıksız süren eğitimler boyunca bu delikanlılara pek çok dil öğretilir. Bunların yanında hocalarına gözü kapalı itaat etmelerini, bu sayede reislerinin kendilerine cennetin güzelliklerini bahşedeceğini ama en ufak itaatsizliğin cezasının ölüm olacağını zihinlerine kazırlar. Bu çocuklar eğitim alındıkları andan birini öldürmek üzere efendilerinin huzuruna çıkana dek hocalarından başka kimseyi ne görürler ne de sözünü işitirler. Baksana bildiğin şeyi eğitiyor oğlum yani savaşçı eğitiyor ve tamamen psikolojisi buna odaklı hayatındaki tek amacı bu. Bu olayı o kadar soğukkanlı ve adanmış bir şekilde yapıyorlardı ki toplum içinde onlar hakkındaki gizem artıyordu. Halk suikastçıların bu durumu bir madde etkisinde gerçekleştirdiğini öne sürüyor. He öyle şeyler de diyorlar. Hasan Sabbah'ın sahte cennet kurarak müritlerini kandırdığını, ayık kafalı bir insanın bu şekilde adanamayacağını düşünüyordu. Hatta ilerleyen dönemlerde ünlü bir seyyah olan Marco Polo İran'a geldiği vakit Haşhaşlılar hakkında halkın anlattıklarını şöyle aktarmıştır. Şeyhin kendi dillerindeki adı Alayettindir. İki dağ arasındaki bir vadenin girişlerine kapattırmış ve burayı envai çeşit meyvelerin yetiştiği eşi benzeri görülmemiş güzellikte bir bahçeye çevirtmiştir. İçerisine her biri göz kamaştırıcı zarafette resimlerle bezeli, akla hayale gelmeyecek görkemli köşkler ve saraylar inşa ettirmiştir. Kanallardan şarap, bazı ya. süt, bal ve su akmaktadır. Dünya güzeli kadınların ve genç kızların ellerindeki çalgılar en hoş tınıları çalar. Dudaklarından en hoş şarkılar dökülür. Şeyhin gayesi tebaasını buradan öte bir cennetin olmadığına inandırmaktır. Bunun için Hz. Muhammed'in sözünü ettiği cennet tasviri örnek alınmaktadır. Buraya haşhaşlar dışında kimse alınmıyordu. Önce kendilerine uyuşturucu bir iksir içirip ardından bu bahçelere sokuyorlardı. Böylece gözlerini açtıkları vakit gençler kendilerini dillere destan bahçede buluyorlardı. Ardından bu kişi aynı iksirle bu kez şeyhin sarayına taşınıyordu. Genç adam gözünü açtığı vakit kendisini cennetten sonra hiç de hoş gelmeyecek kalenin içerisinde buluyordu ardından şeyhin huzuruna çıkarılıyordu ve genç adam bir peygamberin huzurunda olduğuna can gönülden inanarak şeyhin önünde hürmetle secde ediyordu. Çok akıllıca zekice bir hareket oğlum yani şimdi. Bu adam bunu yaşadıktan sonra takır takır bağlanır. Bu ne kadar doldurur? Belli baş yerleri değişiktir ama. Bunlar halk arasındaki inanışlardan ibaretti. Aynen. Ve belgelere baktığımızda böyle bir sahte cennetin olduğu kanıtlanamamıştır. Selçuklu devleti durdurak vermeden haşhaşilerle mücadele ediyordu. Ancak onların sızmalarına ve suikastlerine engel olmak çok zordu. Hatta bir rivayete göre bir sultan uyandığında yatağının yanına saplı bir hançer görür. Bu açık bir tehdittir ve sultan bunu kimin yaptığını araştırırken Hasan Sabah'tan bir mektup gelir. Mektupta şöyle yazmaktadır. Eğer ben istersem bu hançer kalbine... Altına sıçarsın oğlum. <laughs> Of, harbi korkutucu ya. Bacona bak amına. Hani seni öldürmüyor yanına. Bıçağı saplıyor hançeri diyor ki ondan sonra mektubu gönderiyor bir de. Saplanır. Hasan Sabbah zeki olduğu kadar da acımasızlığıyla bilinirdi. Kurallara uymayan müritlerin sonu mutlaka idam olurdu. Hatta iki oğlunu bile haşhaşi geleneklerine aykırı davrandıkları için idam etmişti halk arasında korku duyulan ve bunun yanında şeytan ilan edilecek kadar sevilmeyen biriydi. Haşhaşiler büyük bir sızma becerisine de sahipti. Yeri geldiğinde bir Hristiyan gibi kiliseye sızıyor, yeri geldiğinde bir Sunni gibi camilerde çalışıyorlar, yeri geldiğinde devletin kademelerini sızıyorlardı. Hatta onların bu özelliği toplum içerisinde paranoyalara da yol açmıştı. Çünkü en güvendiğiniz kişi bir haşhaşi çıkabilir ve hiç beklemediğiniz anda hançeri kalbinizde hissedebilirdiniz. Tek bir kumandan ve subay yoktu ki evinden dışarı korumasız adımını atabilmiş Bak sana olsun. Baksana oğlum her yere korkuyu salmışlar. Hepsi de kıyafetlerinin altına zırh giyiyorlar. Vezir Ebul Hasan dahi içine örme zırhtan bir gömlek giyiyordu. Sultan Beryarık'un üst rütbeli subayları Sultandan Haşhaşı korkusuyla huzuruma silahlarıyla çıkabilmek için izin istemişlerdi. Muhammed Zapar'ın iktidarı boyunca Haşhaşiler belki de en zorlu dönemlerini yaşadılar. Haşhaşı olduğundan şüphelenilen herkes vahşi bir şekilde toplumun gözü önünde idam ediliyordu. İşler böyle devam ederken Haşhaşiler birçok kaleyi de zapt ederek güçlerine güç kattılar. Hasan Sabbah ölene kadar suikastleri idare etmişti ve kendi bu kalede doğal yollarla öldükten sonra haşhaşilik geleneği devam etti. Halk tarafından Hasan Sabbah'ın ölümü büyük bir sevinçle karşılanmıştı ve adeta şeytan ölmüşcesine kutlama yapanlar da vardı. Ancak başlangıçta belli ilçelerle Sunnilere karşı mücadele veren Haşhaşiler Sabbah'ın ölümünden sonra paralı suikastlar düzenlemeye başladılar. Örneğin sabbah döneminden 68 yıl sonra Kudüs Latin Krallığından Montferratlı Konrad'ı öldürerek ilk defa bir Hristiyanı suikast düzenlemiş oldular. Bunun yanında İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth, Aslan Yürekli Richard gibi isimlerin peşine düşseler de başarılı olamadılar. Ve Haşhaşiler günden güne yozlaştılar. Hatta Sünni düşmanlığı ile kurulmalarına rağmen ilerleyen dönemlerde başlarına Sünni bir şeyh bile getirdiler. Artık bir tarikattan çok suç örgütü gibilerdi. Ancak Haşhaşiler belli bir süre sonra çok sert bir kayaya tosladılar. Haşhaşiler tarihin en büyük askeri olarak kabul edilen Cengiz Han'ın peşine düştüler. Hatta Cengiz Han bunun haberini aldığında olağanüstü güvenlik önlemleri aldığı bilinir. Bundan sonra Moğollar Haşhaşilere kafayı taktı. Yıllar önce bu konuyla ilgili yaptığım bir video vardı. Dilerseniz oradan devam edelim. Hüla Gühan Cengiz'in torunuydu. Babası ise Tulu'ydu. Hüla Gühan yetişkin bir birey olduğundaysa Moğollar için önemli bir haline geldi. Onun yeteneklerine güveniliyordu ve bu yüzden Mengühan tarafından yakın doğuya sefere gönderildi. Moğol istilalarının yakın doğu kolu artık Hüla Gühan kontrolündeydi. Amaç ülke sınırlarını genişletmek ve rakipleri bir bir yok etmekti. O sıralarda dünya Haşhaşilerin tehlikesi altındaydı. İran ve Suriye'de epeyce güçlenmişlerdi. 1256'nın Aralık ayında Hüla Gühan ve ordusu daha öncesinde yüzlerce kez kuşatılan ama bir kere bile başarılı olunamayan Alamut Kalesi'ni kuşattı. Kuşatma o kadar büyüktü ki alana 200 bin kadar Moğol çadırı kuruldu. Ancak Alamut Kalesi sarp ve zor kayalıkların bulunduğu bir yere kurulmuştu. Kaleye saldırmak için tek bir yol vardı. Kaleye giden dar patika bir yol. Eğer Moğollar alışa gelmiş saldırılarını burada uygularlarsa yapamayacaklardı. Felaket ve yenilgi kaçınılmaz olurdu. 2000 metre kadar yükseklikteki bu kale bu şekilde alınamazdı. Askerler ve komutanlar umutsuz bir şekilde bekliyorlardı. Bu kalenin alınmasına mümkünat vermiyorlardı. Onlar için bu şekilde beklemek zaman kaybından başka Eyvallah. bir şey değildi. Ancak Hüla Gühan son derece zeki bir komutandı. Neden mi? Çünkü bu tarz durumlar için Ordusunu da her zaman bilim adamlarını ve mühendisleri barındırırdı. Bu kişilerle bir toplantı yaptıktan sonra... 200 bin çadır ne kadar doğrudur bilmiyorum da çok büyük bir sayı demek yani. O zamana göre yine büyük bir sayıda çadır vardır ama 200 bin diyorlardı anladın mı? Yani ne kadar doğru bilemezsin. Sonra dilinden emirler dökülmeye başladı. Kalenin bulunduğu dağın içerisine yüzlerce delik kazılmasını emretti. Delikler kazıldıktan sonra yeniden verdiği bir emille bu deliklerin içerisine ve barut doldurdu. Ne lan? Artık Alamut'un bulunduğu dağ dünyanın en büyük bombası haline gelmişti. Bu tehlikeyi gören Alamut'un o dönem reisi Rükneddin Hürşah, Hüla Gühan'a teslim oldu. Sonrasında kaledeki fedailer bir bir kılıçtan geçirildi. Alamut Kalesi'nin devasa kütüphanesi ise İlhanlı tarihçisi Cüveyni'ye teslim edildi. Alamut Kalesi ilk defa bu kadar acizdi. Ancak bu yetersizdi. ...dönemin en büyük terör faaliyetlerinin gerçekleştirildiği merkez yok olmalıydı. Dağdaki petrol ve barut da ateşe eyvallah. verildi. Ve o anda tüm kudretiyle patladı. Dağın zirvesinde bulunan Alamut Kalesi de bu patlama esnasında çöktü. Bu operasyonda Hitaylı mühendislerin büyük bir payı vardı. Ve yüzyıllarca alınamaz denilen Alamut Kalesi... Artık yerle bir olmuştu. Ardından Rükneddin Hürşah'ın canı Hüla Gühan tarafından bağışlandı ve onu abisi Menguhan'a gönderdi ve kararı onun vermesini istedi. Menguhan Hürşah'a kardeşi Hüla Gühan gibi merhamet göstermedi ve onu direkt idam ettirdi. Böylelikle tüm dünya devrin en tehlikeli örgütünden sonsuza kadar kurtulmuştu.